Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aslında kanalı takip edenler için çok fazla bomba olmayan ancak yeni öğrenenler için gerçekten bomba olan bir haber ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçenlerde Sonic 3'ten 4 yeni görüntü paylaşıldı ve bu görüntülerin yanında filmin yönetmeni Jeff Fowler da yeni bir röportajda bulundu. Kendisi orada Sonic 4 filminden ilk defa bahsetti ve bize bazı ipuçları verdi. Sonic 3'ün After Credits sahnesinde ilk önce Tails'a ve sonra da Shadow'a olduğu gibi yeni bir karakterin tanıtımı yapılacak. Devamında da biraz bize atıfta bulunmuş. Hayranların 4. filmde kimin geleceğini ve 3. filmin After Credits'inde kimin gözükeceğini tahmin etmelerini izlemek bize çok eğlenceli geliyor diye de eklemiş. Aynı şey zamanında Sonic 3 için de olmuştu. Biz Nisan ayında çıkacak olan Sonic 2 filmini beklerken, hatta onun hakkında teoriler üretirken filmden 2 ay kadar önce Sonic 3'ün resmi duyurusu yapılmıştı. Hem de bu duyurunun yanında filmin resmi logosu ve Knuckles dizisinden ilk haber de yayınlanmıştı. Şimdi bunun aynısını da Sonic 4 için olabileceğini görüyoruz. Şu an Sonic 4 için ilk kez resmi bir atıf yapıldı. Belki geçen sefer yaptıkları gibi Sonic 3 çıkmadan Sonic 4'ün resmi logosunu ve yanına gelecek olan dizi hakkında bir şeyler yayınlayabilirler. Dizi olarak Shadow'a özel bir dizi olabilir ya da Shadow'a özel kısa spin-off bir film de yapabilirler. Geçenlerde haberini yapmış olduğum Chaotix dizisinin haberini de unutmadım. İnşallah bu diziyi yapmadan rafa kaldırırlar da Shadow dizisi ya da kısa bir Shadow filmi yapmaya yönelirler. Çünkü böylesi çok daha mantıklı olur. Dördüncü filmde, yani üçüncü filmin After Credits'inde kimin geleceği hakkında çok konuştuk. Buna ayrı bir video yaptım, fragman incelemesinde söyledim ve canlı yayınlarda da çoğu kez anlattım. Ancak şu ana kadar hiç ilgilenmediyseniz Sonic 4 hakkındaki tüm ihtimalleri elden geçirdiğim ve kendimce en mantıklısını seçtiğim bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu video işinize yarayacaktır. Tekrar söylemekte fayda var. Zaten biz Sonic 4 filmin çıkacağını biliyorduk. Sadece elimizde ilk defa resmi bir haber olmuş oldu ve ben de bunu görmeyenler, duymayanlar için video haline getirdim arkadaşlar. Şimdi çok sevgili katıl üyelerine teşekkür etme vakti. Göktuğ, The Bayram, Doruk Başyiğit, Enes Hal, Fire Drake, Türk Sonic Fan, Red Spino, Eren Sarı 08 TR, PES Maceraları, Berke, Çılgın Maymun, Batu Kehribar, Alp CLK 09, Atvas, Kamat the Fox, Metin Arda Kansak, Triplio, Zekeriya Azimi, Kivi Aslı, Yankı. Desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler de destek vermek isterseniz aşağıdan kanala katılabilirsiniz. Ve ayrıca daha hızlı Sonic haberleri için de kanala abone olup beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.